Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, burası Sakarca Cenneti. Sakarya Kuzuluk. Sakarcalara bak. Yakup. Bacım bak, görüyor musunuz? Sevilay bacım. Hacı Yusuf. Evet, gördünüz mü Sakarcaları? Oo, bu ne ya? Vay be Yakup. Al hanımını gel Kuzul'a al. Al gel. Anam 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 anam. Sakarca cenneti baksana ya. Oy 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 oy. Şuraya bak, şu güzelliğe bak ya. Ah be. Yalnız benim eşim arkadaşlar şeyde diyor ya, Perihan abla diyor, benim eşim yolda. Benim eşim gelecek. Çocuğum gelecek. Çocuğum yolda. Benim öyle şey, ben de diyorum ki benim eşim soğan türü şeyleri sevmiyor arkadaşlar. Evet. Yeşil soğanı, kuru soğanı seviyor ama bunun piştiği zaman sevmiyor arkadaşlar. Evet. Burası Sakarca Cenneti. Evet. Şimdi de ağaçlarımızı, çam ağaçları. Burası e, Kuzuluk Şelale Parkı diye geçiyor. Limon ağacı. Bak görüyor musun Nurten Hanım, bak. Limon ağacı böyle oluyor. Orman gibi oluyor. Gördün mü? Bunlar daha yavrusu. Evet. Evet, buralarda Kuzuluk evleri arkadaşlar. İhlas Kuzuluk evleri. Evet, çok güzel. Bana göre cennet. Bilmiyorum başkasını. Karadeniz nasıl cennet diyorlar. Evet. Ey rahmetli annem babama hep gelirdik, burada bulurduk. Hey hey, burada ördekler vardı. Arkadaşlar şuralarda tavşanlar vardı. E sağ olsunlar, canavar çocukların yüzünden kalmadı ki tabii. Biri sopa soktu. Biri ot verdi. Biri yabancı ot verdi. Burası da şelalemiz. Evet. Önden de göstereceğim size. Evet, burası da işte şelale çay bahçesi. Evet, bizimkiler nerede bakayım? Herhalde şu tarafta bir yerdeler. Çekmeyelim. Benim eşim kızıyor öyle. İşte beni çekme diyor. Beni çekme. Evet, demin de söylemiştim arkadaşlar çekim yaparken. Şu dağların tepesine çıktık. Yakup, ben, kayınpederim, kayınpederim Fikri Çelik, Yakup Özdemir, Ahmet Mert, Şahin oğlum, bir de Uğur vardı. Evet. Uğur iyi gezdin abi. İnşallah abone olmuşsundur. Evet, evet arkadaşlar. Şelalenin ilk yapıldığı zaman biz buradaydık. Buranın içinde alabalıklar yüzüyordu. Ve ördekler geliyordu işte. Yerken yiyorlardı, yemezken yemiyorlardı. Baksana ya buralardan şey. Ne oldu anlamadım arkadaş ya. Niye buralara bakım yok? Vallahi aidat da bayağı oldu maşallah. iki bin üç yüz elli mi, iki bin iki yüz elli mi ne oğlum verdi sağ olsun. Vallahi ne kadar olduğunu bilmiyorum ya arkadaş. Yani şuranın yani ne bileyim ya, yalancı baksana ya. Ne bakım var ne bir şey. Evet, dağlarda Kuzuluğun Kaan.
Kaan oğlum, Almanya, Almanya'dan Almanya'ya selamlar. Bak Kuzuluk'un karlı dağları. Dur bakayım sana karlı dağları çekebilecek miyim? Görünüyor mu Kaan? Gece görünür. Bak, ha, ha, aha Kaan yakaladım. Kuzuluk'un karlı dağları. Bu da benim kangom. Ey Kaan lan, hey Kaan ey. İnşallah amcanı izliyorsundur. İzlemesen de canın sağ olsun. Sen benim yeğenimsin. Evet gördünüz. Doğukan izliyordur. Sibel de izliyordur bence. Bir de aşkım var. Eniştemiz. O da bizim yeğenimiz sayılır. Evet köprüden geçti gelin. Gelin ey be rahmetli annemler burada hep tur atarlardı. Şu karşıda da annemle babamın çekim yapmıştım videosu vardı. Evet. Gelir burada devamlı çayını kahvesini burada içer. Evet. Bak buralarda mavi vah be. Şunun içinde bu göl ne güzeldi. Evet size şimdi çiçekleri de göstereceğim arkadaşlar. Sarmaşık var. Evet. Benim bahçemde var ama bunun değişiği var. İstanbul'da. Evet. Bak buralarda da oturuluyor. Kamelya yapmışlar ne güzel ama arkadaşlar bilmiyorum. Bakımsız yani ya. Niye bakımsız bilmiyorum. Evet. Bakın şu çiçeklerin güzelliğine bakın arkadaş. Ey Allah'ım ya bu ne ya? Vay ya şuraya bak. Allah Allah. Ne kadar güzel ya. Gördünüz mü güzelliği arkadaşlar? Bakın. Evet. Bakın güzelliğe bakın. Bakın bakın böyle güzellik var mı ya? E, ama bak arkadaşlar çiçekler çok güzel de. Ben yanlış anlamayın ya. Ben de işte meyve ağacı seviyorum. Ben de meyveciyim. Benim eşim çiçekçi. Çiçek seviyor. Ben de meyveciyim. Bu tarafta da var. Bakın. Evet çok güzel. Buraları ne güzel yapmışlar. Ama niye bakımsız anlamadım ya bak. Şurada iki tane yaşlı emici oturuyor. Orada oturmak yasak çimende ama oturmuşlar aslında. Ama zaten bakan yok. Bakın görüyor musunuz? Eskiden arkadaş ne güzeldi bu İhlas Kuzuluk ya. Telefon açardın açardı. Şimdi bir telefon açıyorsun, beş yüz kere telefon açıyorsun, açan yok. Ya arkadaşlar bak size de sesleniyorum. Çalışan arkadaşlar. Ne olursunuz yani. Telefonları açın ya. Vallahi kusura bakmayın. Yani mesaj olarak atıyorum, söylüyorum. Yani açtığım zaman arkadaş bugüne kadar size ulaşamıyorum ya. Hesaba para atacağım. Nasıl atacağım arkadaşlar? Bir arkadaşımızı yollayacağız. Yollayamıyoruz. Ne yapacağım ya? Evet. Burası havuz bu kadar yeter. İhlas Kuzuluk. Şu yan tarafta hem bayanlar için hamam hem de erkekler için hamam var arkadaşlar. Şurada İhlas. Bura neydi ya? Burası da işte Kuzuluk'un şey ya, burada kaplıca evi, otel yani. Bu da Kuzuluk'un oteli. Evet. Gerçek Kuzuluk eskiden orasıydı. Şu karşı tarafta arkadaşlar. Bizim orada önde yerimiz var. Orası İhlas'ın gerçek yeri. Burası da ikinci kısım.
Burası daha güzel arkadaşlar bana göre yani. Birinci kısımdan on kat daha güzel burası. Ama insanlar ne şey varsa birinci kısma gidiyorlar. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hadi kanalıma abone olun arkadaşlar. Kaya Diş Sağlam, Kaya Diş Sağlam veya Kaya Amca'nın Serüvenleri diye girin. Abone olun ve yorum yaparsanız memnun olurum. Allah herkesten razı olsun. Depremzedelerimizi unutmayalım. Daha bir ay daha yeni oldu arkadaşlar. Allah onların da yardımcısı olsun inşallah. Allah devletime zeval vermesin inşallah. Allah razı olsun. Böyle bir devlet bulunmaz arkadaşlar. Bak size söylüyorum. Beğenen var, beğenmeyen var ama böyle bir daha bulamazsınız. Arkadaşlar ben neler yaşadım. Bak hastaneler yapılıyor, yollar yapılıyor, hanlar yapılıyor, hamamlar yapılıyor. Eskiden bir benzin istasyonuna giderdiniz. Tuvalet yoktu, tuvalet. Şimdi giriyorsunuz, içinde parfüm kokuyor. Vallahi billahi. Arkadaşlar lütfen ya. Bak hepinizi seviyorum. Herkesi. Devlet büyüklerimi de seviyorum. Hepsini. İster başa gelsin, ister başa gelmesin. Hepsinden Allah razı olsun. Bu kadar. yüz yirmi milyon, yüz otuz milyon insanla uğraşmak kolay değil arkadaşlar. Her baba yiğitin harcı değil. Ya Kuzuluğun karlı dağları. Alın işte size Kuzuluğun karlı dağları. Görebiliyorsunuz. Gece görünür, gece net görünür de. Evet, görüyorsunuz karlı dağlarını. Evet, gördünüz değil mi tepeyi? Vallahi ben net şey yapamıyorum ama var ya, görünüyor. Gece görünür. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun. Kaya amcanın serüvenleri.